Dünyanın en büyük tapınak kompleksi, İnsan eliyle inşa edilmiş en görkemli dini merkezlerden biri. Burası Karnak Tapınağı. Antik Mısır'ın kutsal kenti Teb'de, günümüz Luksor'unda yer alan Karnak, yaklaşık 2000 yıl boyunca onlarca firavun tarafından inşa edildi. Her hükümdar, gücünü ve tanrılara olan bağlılığını göstermek için bu kutsal alanı biraz daha büyüttü. Karnak, güneş tanrısı Amon-Ra'ya adanmış devasa bir dini merkezdir. Tek bir tapınak değil, avlular, şapeller, anıtsal kapılar ve kutsal göllerden oluşan yaklaşık 200 dönümlük bir komplekstir. En etkileyici bölümü ise 134 dev sütundan oluşan büyük hipostil salondur. Bazı sütunlar 23 metreye kadar yükselir ve üzerlerindeki kabartmalar firavunların tanrılarla kurduğu kutsal bağı anlatır. Komplekste ayrıca Kraliçe Hatşepsut'un granit dikili taşları ve rahiplerin arınma ritüelleri için kullandığı kutsal göl bulunur. Karnak, sfenksli bir yol ile Luksor Tapınağı'na bağlanır ve Opet Festivali sırasında tanrı heykelleri bu yoldan taşınırdı. Bugün Karnak Tapınağı, Antik Mısır'ın dini, mimari ve siyasi gücünü simgeleyen, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan eşsiz bir anıttır.